Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Yine bir video ile daha karşınızdayım. Ufak mini bir açılım yapmak istedim sizler için. Hemen kısa. E, aklınızdaki kişiyle aranıza bir bakmak istedim arkadaşlar. Ayrıysanız barışmalar var mı? Ya da aklınızdaki kişi sizi gerçekten seviyor mu? Neler olacak? Bununla alakalı hemen kısa bir enerjisine bakmak istedim. Evet. Onun dışında videoya geçmeden, pardon açılıma geçmeden önce arkadaşlar, lütfen beğeni yapmayı ve abone olmayı unutmayalım. Bu enerjiyi mühürleyelim. Videonun alt kısmında bulunan teşekkürler bölümünden elli T L ve üzeri emoji satın alan arkadaşların tek sorunu Instagram'dan yanıtlıyorum. E, kişisel ve özel bakım isterseniz Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Evet, her zaman söylediğim gibi bu açılımın sizlere şifa alması niyet ediyorum. İnşallah en doğru kanallardan en doğru mesajları almaya ayrıca niyet ediyorum sizler için. Evet. Bakalım. Aklınızdaki kişinin size karşı şu an an enerjisinde enerjisi neymiş? Ne düşünüyor? Şimdi arkadaşlar, aklınızdaki kişi muhtemelen şu an mevcut ayrılık olabilir ya da aklınızdaki kişinin ses soluğu çıkmıyor olabilir. Şu an e, ufak bir ayrılık söz konusu gibi görünüyor. Bundan kaynaklı iki tarafın da acı çektiğini görüyorum. Yani aklınızdaki kişinin de sizin de gerçekten e, çok fazla e, acı çektiğinizi ve üzüldüğünüzü, hatta gözyaşı bile döktüğünüzü görüyorum. E, ama birçoğunuzun belirli bir vade içerisinde tekrardan barışma, tekrardan başlama e, veyahut da e, yeni bir ilişki başlangıcı da olabilir arkadaşlar. Yani yeniliklerle dolu bir sayfa açılacak olarak görünüyor. Ee, Onun dışında on yedi gün içerisinde de bir haber, bir mesaj alma ihtimaliniz yüksek arkadaşlar. Belirli bir vadede dediğim gibi tekrardan yeniden başlama, yeni bir sayfa açma gibi bir takım güzel enerjiler var. Peki, aklınızdaki kişi sizi gerçekten seviyor mu? Kalpten kalbe sohbet, beklemek, tutku, değerli, bencillik ve kaybetmekle beraber geliyor. <clears throat> Evet. Şimdi arkadaşlar, aklınızdaki kişiyle enerjileriniz aslında aynı olarak görünüyor. Yani siz ne kadar acı çekiyorsanız aklınızdaki kişinin de o kadar acı çektiğini görüyorum. Ee, sanki bu, bu ara eğer bir ayrılık varsa, mevcut bir ayrılık, sanki böyle bir kalpten kalbe e, bir iletişim halinde gibisiniz. Yani ne hissediyorsanız karşı taraf da aynı şeyi hissediyor olarak görünüyor. İki tarafın da birbirinden beklediğini görüyorum. Yani iki tarafın da sanki hani siz aklınızdaki kişiden bekliyorsunuz, aklınızdaki kişi sizden bir adım bekliyor olarak görünüyor. Şu an iki tarafında E, bekleme aldığını görüyorum. Ama e, aklınızdaki kişinin size gerçekten değer verdiğini unutmayın ve sizi sevdiğini unutmayın. E, ve şunu da söyleyeyim, kaybettiğini düşünüyor. Kaybetme korkusu yaşıyor. Yani sizi kaybetme korkusu alakalı gerçekten çok fazla acı çektiğini görüyorum arkadaşlar. Hemen şuradan da alalım. Şöyle olası geleceğe doğru bir bakalım. Şimdi olası gelecekte arkadaşlar, e, bu önümüzdeki süreçlerde e, beni dinleyen taraf arkadaşlar çok fazla soğuk davranmayın. Aklınızdaki kişiden bir adım gelirse çok soğuk enerjilere girmeyin. Yani ondan gelen adımı kabul etmenizi isterim. Eğer ki tabii ki e, buna psikolojik olarak da hazırsanız, eğer bir adım geliyorsa o adımı kabul etmenizde de fayda var olarak görünüyor. Şimdi aklınızdaki kişinin oldukça kafası karışık ve bu önümüzdeki süreçlerde de gerçekten oldukça karışık ve ikilemlerde olacak olarak görünüyor. Lakin e, bu ilişkide, yani yaşanan bu ilişkide herhangi bir hayal kırıklığı ya da herhangi bir gerçekten ciddi anlamda bir ayrılık olacağını düşünmüyorum. İki tarafınız da birbirinizi istediğinizi görüyorum, özlediğinizi görüyorum arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, birli bir vadede yeni bir sayfalar açmak, yeni tekrardan başlamak. Ee, yani sanki <clears throat> kötü olan her şeyin, bütün her şeyin üstünü kapatmak ve yeni bir sayfa açmak, yeniden başlamakla alakalı önümüzdeki süreçlerde birli vadeler sizler için çok şanslı ve güzel günler olacak olarak görünüyor. Dediğim gibi <clears throat> ümidinizi yitirmeyin, enerjinizi düşürmeyin. Aklınızdaki kişi sizi gerçekten düşünüyor, seviyor olarak görünüyor ve şu ara gerçekten oldukça acı çektiğini görüyorum. Siz ne kadar acı çekiyorsanız aklınızdaki kişi de size, size karşı o kadar acı çekiyor arkadaşlar. <clears throat> Bunu bilin. Evet, an enerjisinde bunlar var. Yine böyle ara ara kısa kısa mini bir açılımlar yapacağım arkadaşlar. Yarın e, tekrardan bir video çekmeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın diyorum. E, kişisel ve özel bakım istiyorsanız yine dediğim gibi Instagram adresinden tarot esintisi olarak bana ulaşabilirsiniz. TikTok ve Instagram'ı da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Herkese iyi geceler. Hoşça kalın.